Son yıllarda rağbet gören fotoğraflı halıların merkezi olan Gaziantep'te siyasetçi fotoğraflarının dokunduğu halılar ilgi görüyor. Fotoğraflı halıların genelde şehir dışındaki illere gönderildiğini söyleyen halıcı esnafı, en fazla dokunması istenen fotoğraflı halılar arasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Atatürk ve Türk bayrağı var dedi.
Halı, resimde halı işinde 7 senedir yapıyoruz. Rağbet açısından bizim kendi bölgemizde zaten buna bir rağbet yok. Abartı bir rağbet olmaz. Batı'da ve Antep dışında farklı yerde halıya yabancı olunan yerlerde bir rağbet var. Her bölgenin de kendine has bir şeyi var. Rağbet ettiği halı türü var. Resim türü var. Atatürk çeşitleri ve bayrak en çok satılan çeşittir. Bazda bakınca Tayyip Erdoğan son dönemde en önde, en çok satılan. Daha sonrasında rahmetli Türkeş'in resmi çok satılır. Öyle. Burada da bizde bunun üretimi yok duvar halılarının. Antep bölgesinde. Şeyden gelir o, Lübnan tarafından gelir. Cumhuriyet'in 80. 85. yılında bunu Şahin Dağcı yaptı ilk defa. Atatürk ve bayrak resmini yaptı. Ondan sonra arkasından gidildi. Esas ilk çıkışını Arzum Halı Şahin Dağcı yaptı. Antep'te. İmalatını o yaptı. O da şeye geldi, tam Cumhuriyet Bayramı'na geldi. Bayrak ve Atatürk'ü bir anda çıkarınca ondan sonra popülarite arttı, arttı gitti. Başka yerde halı yatırım yok. Antep'ten başka bir yerde. Dünyanın en büyük halı yatırımı Antep'te.
Antep'te ilk olarak zaten mesleğin içindeyik. Baktık ki bir yerde bir tane şurada gördük, biz ondan şey çıkarttık, yapmaya çalıştık. Yaptık da genişlettik de, işi büyüttük de. Ama ya büyüttük de ne olacak?
Ne kadar büyüttün işi?
Sen bir seçim zamanı 4 ay bir şey olur, tufan olur, ondan sonra lapıdak düşer. Bu dün kar yağdı, bu yağdı mı? Bu her gün yağsa zaten nereye koyacağız? Ya işte şimdi bunlar parti zamanı, açılışlarda, şunlarda, bunlarda talep buradan oluyor. Geliyor bana diyor ki Erman Usta bana şu Alparslan Türkeş'ten Erciyes'in şeyi var. Mesela toplantısı var. Bana diyor 500 tane ya da 2000 tane, 3000 tane yap diyor. Hacı Bektaş'ın mesela velinin şeyi var. Bana geliyor 5000 tane, 3000 tane, 1000 tane, 500 tane yap diyor. Oradakiler geçici ama burada yazan adam, burada da yazan bilene benim gibi nihayeti tahmin ederim 3-4 kişi zor çıkar bunu kömeli yapar ama öbürü de orada siparişini alır, getirir Kahraman Usta şundan bir tane yaptır, yapar verir, beşen kağıt kazanır işte olur. Şehir dışından bana zaten gelen olursa yaptırır. Biz internetinden alıyor, bilgisayara yüklettiriyor, telefonunda oluyor alıyor. Bu teşkilat meselesi. Bizim her teşkilatımız var. 10 tane sıkıştırsam 24 saatin içinde yapar veririm resmini ama sıkıştırmazsam 2-3 gün olsa daha rahat ederim.